Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. İşte madem evsaf-ı âliyedeki hakiki lezzet ve hüsün ve saadet ve kemal akran ve ezdada bakmıyor, belki mezahir ve müteallikatına bakıyor. Elbette Hayy-i Kayyum ve Hannan-ı Mennan ve Rahim ve Rahman olan Zat-ı Zülcemal ve Kemal'in rahmetindeki cemal ise merhumlara bakar. Merhametine mazhar olanların, hususan cenneti bakiyede nihayetsiz enva-ı rahmet ve şefkatine mazhar olanların derece-i saadetlerine ve tenaumlarına ve ferahlarına göre o Zat-ı Rahman-ı Rahim ona layık bir tarzda bir muhabbet, bir sevmek gibi ona layık şuunatla tabir edilen ulvi, kutsi, güzel, münezzeh manaları vardır. Lezzet-i kudsiye, aşk-ı mukaddes, ferah-ı münezzeh, mesruriyet-i kudsiye tabir edilen izni şer'i olmadığından yad edemediğimiz gayet münezzeh, mukaddes şuunatı vardır ki, şimdi Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerinin numunecikleri insanda var. Ta ki insan o numuneciklerle o esmayı keşfetsin, tanısın diye. Aynı onun gibi Cenab-ı Hakk'ın şuunatının da numunecikleri insanda hissiyat suretinde kaynıyormuş. Yani insan o hislerle, o duygularla Cenab-ı Hakk'a ait ulvi, münezzeh, mukaddes ve tabirinde aciz olduğumuz lezzet-i kudsiye, aşkı mukaddes, ferahı, ferahı münezzeh gibi bazı şuunatı anlayabilir, idrak edebilir ve onunla Allah'ı tanıyabilirmiş. Şuunat deniyor buna. Çok enteresan bir mana bu. Yani insanda bazı duygular var. Cenab-ı Hak o duyguları insana vermiş ta ki insan o duygularla Allah'a ait şuunatı kıyaslayıp çözebilsin, anlayabilsin diye. Bunlara şuunat dedi, bir şeye sevk eden, bir şeye sevk eden duygulara deniyor. Mesela diyelim bir adam ikram etti. İnsanları çağırıyor, ikram ediyor. Ya seni bu ikrama sevk eden nedir? İçinden hangi duygu seni bu ikrama sevk etti? Buna şu, şuunat deniyor.
Bu gelmeli hangi duygular?
Heh, şuunat deniyor buna. Şimdi Cenab-ı Hakk'ı bütün kainatı, yeryüzünü sofra yapıp da ikram etmeye, haşa hani bizim anladığımız mana değil ama sevk eden şuunat. Yani Cenab-ı Hak neden ikram ediyor? Neden şefkat ediyor? Neden adalet ediyor? Neden celalleniyor? Ha, bütün bunların altında yatan Allah'a ait şuunatlar varmış. Şurada yani şey gibi, bizdeki duygular da anahtar gibi.
Yani anahtar tek başına hiçbir şey ifade etmez. Yolda bulsanız almazsınız. Niye? Çünkü tek başına demir kıymeti var. Başka hiçbir kıymeti yok. Hazinenin kapısını bulduğu zaman hazine kadar kıymetlidir. Şimdi bizdeki duygular tek başına hiçbir şey ifade etmez. Anlamsız şeylerdir. Ama Cenab-ı Hakk'ın şuunatının, esmasının, sıfatının anlaşılmasına vesile olduğu zaman, eğer o kapıları açarsa o zaman rahmet-i ilahiyenin sonsuz hazinelerini açan muazzam bir anahtar oluyor. Allah'ı tanımaya vesile oluyor. Bir de insan onunla sonsuz şuunat-ı Rabbaniye'yi rasat ediyormuş. Rasat dediği, rasathaneler var ya eskiden kurulan. Rasathane. Rasathane gökyüzünü ne yapıyor? Tarıyor, görüyor. Neyle? Teleskopla. Teleskop o kadar uzak mesafede, görünmesi zor, gözümüzün seçemeyeceği, anlaşılması mümkün olmayan hadiseleri bize yaklaştırıp anlaşılır hale getiriyor. Aynı onun gibi insandaki duygular teleskop gibi rasat ediyormuş. Anlaşılması zor, çözülmesi mümkün olmayan bizden çok uzak manaları bize yaklaştırıyor. Şimdi anlatacak mesela bak, çok müthiş bir örnek verecek buna. Her biri kainatta gördüğümüz ve mevcudat mabeyninde hissettiğimiz aşk ve ferah ve mesruriyetten nihayetsiz derece daha yüksek, daha ulvi, daha mukaddes, daha münezzeh olduğunu çok yerlerde ispat etmişiz. O manaların birer lemasına bakmak istersen, şimdi örnek verecek. Yani Cenab-ı Hakk'a ait şuunatın bir tanesini rasat etmek, görmek, yakından keşfetmek istersen, gelecek temsilatın dürbünüyle bak. Mesela nasıl ki sehavetli, yani cömert, âli cenab, müşfik, şefkatli bir zat, güzel bir ziyafeti, gayet fakir ve aç ve muhtaç olanlara vermek için seyahat eden güzel bir gemisine serer. Büyük bir, hani boğaz turu atıyorlar ya, yatına serdi.
Yat, yat.
Kendi de üstünde seyreder. Kendi de güverteden yüksek bir yerden bütün o fakir fukaranın zevk içinde, lezzet içinde o sofradan nimetlenmelerini, yemelerini, içmelerini, lezzet almalarını yukarıdan seyrediyor. O fukaranın minnettarane tenaumları, böyle teşekkür edercesine, minnet edercesine nimetlenmeleri, yiyip içmeleri, Allah Allah. Ve o aç olanların müteşekkirane telezzüzleri ve o muhtaç olanların senakârane memnuniyetleri ne derece o kerim zatı mesrur ve müferrah eder. Ne kadar onun hoşuna gider anlarsın. Yemekten çok yedirmekten ne yapar? Öyle bir lezzet alır ki. Bir de o aç fukaranın, fakirlerin, çaresiz o insanların o yemeğe iştahla saldırmaları var ya, onun öyle hoşuna gider ki. Öyle lezzet alır ki. Şimdi bakın, Allah insana bu duyguyu niye vermiş? Yemekten lezzet almak duygusu hayvanda da var. Fakat bu yedirmekten zevk almanın duygusunu Cenab-ı Hak insana vermiş. İşte küçücük bir sofranın hakiki maliki olmayan bir tevziat memuru hükmünde olan bir insanın mesruriyeti böyleyse, Yani insan o sofranın hakiki sahibi değil. O sofranın hakiki sahibi Allah. İnsan da bir tevziat memuruymuş. Yani bir dağıtım memuru. Yani sofra hepimize serildi. Ev sahibi hepimize serdi. Kimimizin önüne biraz fazla düştü. Kiminin önüne biraz az düştü. Önüne fazla düşen az düşene ne yaptı? Dağıttı. Yani zenginin fakire ikram etmesi böyle bir şey zaten. Yoksa kendi malını mı ikram ediyor? Hakikaten de bakın bir insan zekat malını yese haramdır o insan. Ne demek bu? Yani sana ait değil, yiyemezsin. Mecbur vermek zorundasın. Ve verdim diye de gururlanıp kibirlenip minnet edemezsin. Çünkü sana ait değil. Hatta hatta o fakire teşekkür etmek zorundasın. Çok enteresan bir şey. O fakire de minnettar olmak zorundasın. Çünkü o olmasaydı sen haram mal elinde değil mi? Sana ait olmayan mal elinde patlayacak, Allah muhafaza. Malın kirinin temizlenmesi diyor. Bak çok önemli abi şu. Şu mana var ya. İnsana Cenab-ı Hak bu lezzeti vermiş. Yedirmek, ondan sonra cömertlikte müthiş ve muazzam bir lezzet var. Bu lezzet niye var? İkram etsin, zevk alsın diye mi? Yoksa ikram edip ondaki o zevki alıp Cenab-ı Hakk'ın bütün mahlukata ikramda nasıl bir zevk aldığını, Allah'a ait o zevkin, Allah'a ait o mesruriyetin, Cenab-ı Hakk'a ait o memnuniyetin ne olduğunu insan keşfetsin diye mi? Şu çok önemli abi. İşte küçücük bir sofranın hakiki maliki olmayan ve bir tevziat memuru hükmünde olan bir insanın mesruriyeti, sevinci, o fakir fukaraya ikram etmekten aldığı zevk böyleyse, cin ve insi ve hayvanatı fezai alem denizinde seyir ve seyahat ettiren, şu anda biz aynı boğaz turu yapan bir yata binmiş gibi şu an dünyanın üzerine binmişiz. Bu dünyada uzay denizinde seyahat ediyor. Boğaz turu atar gibi uzay turu atıyor. Şu anda gezdiriyor bizi, hem de saatte yüz sekiz bin kilometre hızla. Hem de kimleri? Cin ve insi ve hayvanatı fezai alem denizinde seyir ve seyahat ettiren bir sefine-i Rabbaniye olan koca zeminin üstüne bindirip, yüzünde hadsiz enva-ı mat'umat-ı cami bir sofrayı serip, Allah Allah, bütün zihayatı küçük bir kahvaltı nevinde o ziyafete davet etmekle beraber. Hangi ziyafete? Bu dünyadaki şu müthiş, şu muazzam ziyafete değil. Buradaki kahvaltıymış. Hangi ziyafete gidiyoruz? Bu gemi nereye gidiyor? Ebedi cennet ziyafetine davet ediyor. Gelirken yolda misafirlere aç kalmasınlar diye arada ikramlar yapıyor. Bu kahvaltı böyle <laughs> değil mi? Şimdi onu anlatıyor. Oraya geliyor bak. Küçük bir kahvaltı nevinde o ziyafete davet etmekle beraber gayet mükemmel ve bütün enva-ı lezaizi, bütün lezzet çeşitlerini cami, sermedi, ebedi bir dar-ı bekada cennetleri her birisini birer sofrayı nimet ederek hadsiz lezaizi ve letaifi cami bir tarzda ne kadar? Bir kere, iki kere, üç kere Bir gün, iki gün, üç gün değil, nihayetsiz bir zamanda, nihayetsiz muhtaç, nihayetsiz müştak, nihayetsiz ibadına hakiki yemek için ziyafet açan bir Rahman-ı Rahim'e ait tabirinde aciz olduğumuz meani mukaddese-i muhabbeti ve netaic rahmeti kıyas edebilirsin. Şimdi iftar vaktiydi. Hepimiz sofraya oturduk. Elimize çatal kaşığı aldık, bekliyoruz. Bizim yan komşu da aynısını yaptı. Öbür komşu da aynısını yaptı. Mahallenin tamamını görebilseydik şöyle yüksek bir yerden hepsi de elinde çatal bıçak bekliyordu. Bursa'yı görebilseydik, şöyle bakacak gibi yüksek bir yerden baksaydık, bütün herkes ellerinde, bütün Bursa'daki bütün yemek çeşitlerini yan yana dizin mesela. Desek ki herkes evinde bu akşam pişirdiği yemeği alsın, ovaya getirsin, hep beraber yiyeceğiz. Şimdi bütün Marmara'daki, tüm Türkiye'deki, tüm dünyadaki Cenab-ı Hak bu manzarayı seyrediyor. İnsanların o anda böyle açlıkla Ya Rabbi senin vereceğin nimete, rızka sana ne kadar muhtacız diye böyle beklerken bir anda buyurunuz diye Cenab-ı Hakk'ın emri gelince böyle o nimete, o, o lezzete karşı insandaki o şiddetli aşk ve memnuniyet. Cenab-ı Hak bunu seyrediyor. Şimdi Allah'ın memnun olduğu bir manzarada bulunmak var ya, müthiş bir şey ya. Şimdi insan o anda değil mi, oruç tutmasa, resmi geçitte adam valinin karşısına çıkmak için aylarca hazırlanıyor. Valinin karşısına resmi geçit yapacak, orada kendini gösterecek ya. Ya insan Allah'ın karşısında, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, iftar vaktinde değil mi ya? Muazzam bir manaymış. İnsan şu manayla bakabilirse orucu asla terk edemez abi. Şimdi bu zamana kadar da oruç tutuyorduk ama işte tutuyorduk. Ama şu manaları okuyunca, anlayınca, idrak edince insan bakıyor ki ya bu oruç neymiş ya? Maksat oruç değilmiş. Oruç amaç değilmiş, araçmış, anahtarmış. Öyle kapıları açıyor ki bize. Ya, El Fatiha.